Mersin Şişecam şirketinin iki yüze yakın işçiyi işten atma kararından geri adım atmaması üzerine işçiler işyerini terk etmeme kararı aldı.
Cam işçisinin şanlı tarihine bir altın harflerle yazılan bir direniş daha yazmaya hazır mısınız?
Mersin'de Kristal-İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Anadolu Cam, Paşabahçe ve Trakya Cam fabrikalarında çalışan işçiler, Şişecam A Ş'nin iki yüze yakın işçiyi işten atma kararından geri dönmemesi üzerine işyerini terk etmeme eylemlerine başladı. Üretimin devam ettiği fabrikalarda yirmi dört sıfır sekiz vardiyasından çıkan işçiler işyerini terk etmedi. Kristal-İş Mersin Şube Başkanı Ahmet Ergev, tüm vardiyalarda eylemlerin süreceğini belirtti. İşverenle görüşmelerin devam ettiğini belirten Kristal-İş Genel Başkanı Bilal Çetintaş da görüşmelerden bir sonuç çıkmaması durumunda temsilcileri toplayarak gerekli tutumu alacaklarını ifade etti.
Burayı düğün yerine çevireceğiz, düğün yerine. Burası.